Merhaba sevgili arkadaşlar, Sosyal Kaptan kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi 2020 LGS başvuru kılavuzu açıklandı. Ama tabii içerisinde bulunduğumuz durum çok da normal değil. Bir salgın hastalıkla mücadele ediyoruz ve evde kal kampanyası gereği öğrencilerimiz evlerinden dışarıya çıkmıyorlar. Sadece öğrencilerimiz değil, vatandaşlar olarak mümkün olduğunca sokağa çıkmamaya gayret ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı da bildiğiniz gibi Mart ayından itibaren zaten okulları tatil etmişti ve tatilimiz uzadı. Nisan'ın 30'una kadar devam edecek. Ondan sonraki süreçte tatil olur mu olmaz mı Milli Eğitim Bakanlığı'nın ileride yapacağı açıklamalarla yine bu sorularda açıklığa kavuşacaktır sevgili arkadaşlar. Ama kafamıza takılan sorulardan bir tanesi de şuydu. Peki LGS başvuruları nasıl yapılacak? Biz bir yere gidecek de yapacak mıyız? Yani başvuru için evlerimizden çıkacak mıyız gibi pek çok soru vardı aklımızda sevgili arkadaşlar. Şimdi bu 2020 LGS'nin başvuru kılavuzu açıklanınca bütün sorularımızın cevaplarını bu başvuru kılavuzunun içerisinde bulabiliyoruz. Peki bu 2020 LGS başvuru kılavuzunun içerisinde ne var? Ne gibi sorular daha çok bizlere geliyor ve bunların cevapları nedir? Hepsini sizlerle paylaşacağım. Şimdi bakalım 2020 LGS başvuru kılavuzunun içinde neler var? Öncelikle en çok sorulan sorulardan bir tanesi sınavın tarihiydi sevgili arkadaşlar. Sınavın tarihi ertelenir mi acaba? Sınavın tarihi ertelenmedi. Tarihimiz yine aynı şekilde önceden de bahsedildiği gibi 7 Haziran sevgili arkadaşlar. Hangi gün? Pazar gün. 7 Haziran Pazar gün yine sınavımız aynı şekilde yapılacak. Hocam ama biz okula gitmedik. Okula gitmediğimiz için konulardan eksik kaldık ama yine sınav aynı tarihte yapılıyor diyen öğrencilerimiz için bunun cevabını yine birazdan vereceğim sevgili arkadaşlar. Konu aralığımız kısaltıldı. Sizin de bildiğiniz gibi artık Milli Eğitim Bakanlığı dedi ki sınavda öğrencilerimiz sadece birinci dönem konularından sorumlu olacaklar. Zaten kılavuzun içerisinde de bu bilgi yer alıyor. Sınav tarihimiz ne zamanmış? 7 Haziran. Peki en çok gelen sorulardan bir tanesi, başvurular nasıl yapılacak hocam? Başvurular merkezi olarak bakanlık tarafından yapılacak sevgili arkadaşlar. Yani öğrencilerimiz evlerinden çıkıp da bir yerde başvuru yapmayacak. Veya internet üzerinden herhangi bir yere başvuruyu bizzat öğrenci veya velilerimiz yapmayacak. Kim yapacak başvuruyu? Bütün öğrencilerimiz için. 1.8 milyon öğrencinin tamamının başvurusunu kim yapıyor? Bakanlık merkezi olarak başvurularınızı gerçekleştirecek sevgili arkadaşlar. Peki sınav giriş belgelerinin düzenlenmesi.
Peki benim bu başvurumu bakanlık yapacak, tamam, ama ben bu giriş belgemi ne zaman alacağım diye soracak olursanız 28 Mayıs 2020 tarihinde düzenlenecek, Perşembe gün. Fotoğraflı sınav giriş belgesi 28 Mayıs 2020 tarihinden itibaren elektronik ortamda okul müdürlükleri tarafından alınacak, mühürlenerek onaylandıktan sonra kime teslim edilecek? Öğrenciye. Yani bizim sınav giriş belgemizi biz kimden alacağız sevgili arkadaşlar? Müdürlüklerden alacağız. Okul müdürlükleri bizim sınav giriş belgelerimizi mühürledikten sonra bizlere teslim edecekler. Peki sınav sonuçları ne zaman ilan edilecek? 7 Haziran'da girmiş olduğumuz sınavın sonuçları 1 Temmuz itibariyle ilan edilmiş olacak sevgili arkadaşlar. Peki bu başvuru kılavuzumuzda nasıl geçiyor bu cümle? Merkezi sınav sonuçları 1 Temmuz 2020 tarihinde meb.gov.tr internet adresinden bizlere ilan edilecek sevgili arkadaşlar. Peki bu kılavuzun içerisinde ne var sevgili arkadaşlar? Bu kılavuzda merkezi sınavla öğrenci alacak fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, mesleki ve teknik Anadolu liselerinin, Anadolu teknik programları ve özel program ve proje uygulayan ortaöğretim kurumlarına öğrenci seçmek amacıyla yapılacak merkezi sınav ile ilgili. Yani buraya kadar bahsettiği nedir sevgili arkadaşlar? LGS. Bu sınav ile ilgili usul ve esaslar. LGS ile ilgili usul ve esaslar. Yani bu LGS nasıl yapılacak, standartları nedir, kuralları nedir, içeriği nedir gibi sevgili arkadaşlar LGS ile olan içerikler nerede? Bu kılavuzun içerisinde yer alıyor. Peki sınav süresi ne kadar? En çok sorulan sorulardan bir tanesi budur sevgili arkadaşlar. Sınavın süresine baktığımız zaman öncelikle bu sınavımız iki oturum şeklinde gerçekleşecek. Birinci oturum ve ikinci oturum. Birinci oturum saat 9.30'da başlayıp 10.45'te sona erecek. Ve akabinde sevgili arkadaşlar yaklaşık 45 dakikalık bir mola var. 45 dakikalık mola. Ardından 11.30'da başlayıp 12.50'de sona erecek. Birinci oturum 50 soruluk sözel bölümden oluşuyor. İkinci oturumsa 40 soruluk sayısal bölümden oluşuyor sevgili arkadaşlar. Birinci oturumumuz toplam 75 dakika. İkinci oturum sayısal bölüm ise toplam 80 dakika. Evet. Peki bu sayısal ve sözel oturumlar aynı gün mü? Evet, aynı gün yapılacak, 7 Haziran. Bu sınavların birinci oturumu da ikinci oturumu da aynı gün 7 Haziran'da gerçekleştirilecek. Pazar gün gerçekleştirilecek sevgili arkadaşlar.
Peki sınavda nerelerden sorumluyuz? En başta da söylemiştim ya, sınavın tarihinde herhangi bir değişiklik yapılmadı ama konu aralığında bir değişiklik yapıldı. Yani sınavda sadece birinci dönem konularının çıkacağı ifade edildi. Kim söyledi bunu? Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk yapmış olduğu açıklamada sadece birinci dönem konularını kapsayacağını bu sınavın söylemişti. Şimdi yayınlanan başvuru ve uygulama kılavuzunda da aynı şekilde sınavımızın sadece birinci dönem konularını kapsayacağı yer almaktadır sevgili arkadaşlar. Peki sınav başvurularımızın tamamını Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapacağını veya bakanlık tarafından yapılacağını ifade etmiştik. Peki madem ki bakanlık bütün herkesin başvurusunu yapıyor, herkes sınava girmek zorunda mı? Hayır sevgili arkadaşlar. Sınava katılmak zorunlu değil. Başvurular otomatik olarak bakanlık tarafından yapılacak. Evet. Fakat sınava girmek istemeyen öğrenci sınava girmeyebilecek. Sınava girmeyen öğrenci adresine göre uygun görülen bir okula Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ne yapılacak? Yerleştirilecek. Sınav kayıt süreci nasıl işleyecek? Şimdi sevgili arkadaşlar, burada sınav kayıt sürecinin nasıl işleyeceği önemli. Çünkü biz herhangi bir kayıt yapmıyoruz. Başvurularımız Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılacak. Peki bu süreç nasıl işleyecek? Bizim buradaki rolümüz ne? Merkezi sınav başvurusu bakanlık tarafından yapılan resmi, özel ve İmam Hatip Ortaokullarının 8. sınıflarında öğrenim gören tüm öğrenciler. Yani bu bizi de kapsıyor. 6 Nisan 2020 tarihinden itibaren merkezi sınav başvurularına dair bilgilerini e-okul bilgilendirme sistemi üzerinden görebilecek. Yani bu merkezi sınava dair başvurularımız veya başvuru bilgilerimizi biz e-okul veli bilgilendirme sistemi üzerinden ne zamandan itibaren? 6 Nisan tarihinden itibaren takip edebileceğiz sevgili arkadaşlar. Başvuru işlemleri elektronik ortamda gerçekleştirileceğinden bilgileri güncel olmayan öğrenciler bu durumu kayıtlı oldukları okul müdürlüklerine bildirecekler. Bakın buraya ben özellikle dikkat diyorum. Çok önemli. Eğer ki e-okul üzerinde veya öğrenim gördüğünüz okulda bulunan bilgilerinizde güncel olmayan bir şey varsa bunu mutlaka güncelleyin sevgili arkadaşlar. Çünkü bu kayıtla ilgili ciddi bir probleme neden olabilir. Nedir hocam bunlar? Mesela e-okulda bulunan fotoğrafınız veya adres bilgileriniz veya okula vermiş olduğunuz adres bilgileriniz, bunları sevgili arkadaşlar mutlaka güncelleyiniz. Bunlar önemli. Özellikle şu fotoğrafa falan dikkat edin, çok önemli sevgili arkadaşlar. Eğer güncel olmayan, çok önceki zamanlardan kalmış bir fotoğrafınız varsa bunu mutlaka yenileyin. Özellikle son 6 ay içerisinde çekilmiş olan bir fotoğraf olmasına dikkat edin sevgili arkadaşlar. Bilgilerin güncel olması oldukça önemli.
En geç kaçta sınav giriş yerinde olmalıyım? Kimlik kontrolleri ve salonun yerleştirmelerinin zamanında yapılabilmesi için öğrencilerimiz en geç saat 9'da fotoğraflı onaylı sınav giriş belgelerinde belirtilen binada, yani sınava nerede gireceksek orada en geç saat 9'da hazır bulunalım diyor. Sınav ne zaman başlayacaktı? 9.30'da. Yani 9.30'da başlayacak olan sınavımıza saat en geç 9'da sınav giriş yerimizin önünde hazır bulunalım deniyor sevgili arkadaşlar. En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Sınavdan sonra kitapçığı alabilir miyiz? Evet, alabilirsiniz. Talep edilmesi durumunda bu madde sevgili arkadaşlar başvuru kılavuzunun içerisinde geçen içeriktir. Talep edilmesi durumunda sınav oturumları tamamlandıktan sonra soru kitapçıkları veli ya da öğrenciye verilebilecektir. Yanlışlar doğruları götürecek mi? Evet, 3 yanlış 1 doğruyu götürecek sevgili arkadaşlar. Her bir öğrencinin her bir alt testine ait tam ham puanı ilgili teste ait doğru cevap sayısından yanlış cevap sayısının 3'te 1'i çıkarılacaktır. Yani burada ne demeye çalışıyor? 3 yanlış 1 doğruyu götürecek demeye çalışıyor sevgili arkadaşlar. Burada 2020 LGS başvuru kılavuzu ve uygulama kılavuzunun içerisinde yer alan bilgilerden sıkça sorulan sorulardan yapmış olduğum bir derleme veya öğrencilerimden bana sıkça gelen sorulardan yapmış olduğum bir derleme bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Ama siz mutlaka ve mutlaka detaylı bilgi için meb.gov.tr adresinden, internet adresinden LGS başvuru ve uygulama kılavuzunu mutlaka indiriniz ve inceleyiniz sevgili arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka inceleyiniz. Aynı zamanda bu kılavuzun içerisinde en son kısımlarda hangi şehirlerde bulunan okulların, hangi okulların kontenjan sayılarının kaç olduğu veya geçen seneye nazaran ne kadar artırıldığı noktasında kıyas yapabilmeniz için buradaki kontenjan sayıları oldukça önemli. Bunlar da yer alıyor. Bunları da tek tek inceleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kitapçıyı incelemeyi unutmayın. Başvuru kılavuzunu, özür diliyorum. Başvuru kılavuzunu incelemeyi unutmayın. Oldukça önemli. Bunlar dediğim gibi benim seçtiklerim sıkça sorulan sorulardı. Sizler detaylı olarak mutlaka okuyun ve inceleyin başvuru kılavuzunu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.